Nice bonus. 7 7 7. Ver 7'leri. Ver 7'leri. 7'leri ver. Ver 7'leri. 100K'lık oyun hadi bakalım. Nice kalplerle başladık okey. Kalplerle başladık okey. Abi TC'm bana acilin dedi. Aynen geldi bak şu an. Geldi mi şu an Yiğit? Güzel, güzel 5K daha. İyi gibi aslında da. Kötü şuradan şeker bağlarsa bir şeyler olur gibi. Bağladı lan yalandan. Garip bir şekilde bağladı ha. Ödeyecek gibi ha. Ödeyecek gibi ha. Galiba ödeyecek lan chat. Oğlum harbi ödeyecek galiba lan. Ananı lütfen lan. Oğlum. Oğlum şu ne işi var burada? Murat Kaygısız Bey zaten buradaydı oğlum. Murat zaten buradaydı. Yok Interpol yakında amcalardan Interpol. Baba hadi 25K verdin az burası bir şeyler daha bak. Güzel kırmızı geldi 12K daha okey. Fasulye gelir mi lan acaba? Geldi lan. Helal lan sana 16 daha zınk diye baba. Çok güzel. Kalpler geldin 44'ten çok güzelsin sugar'ım. Sugar'ım benim. Şurada bir şeyler daha hadi. Şurada bir şeyler daha. Fasulye geldi buradan 19.5 daha okey. Morlar gelir mi lan acaba bir şekil? Gelmedi. İki spin var. Bir uzatırsa falan amına koyduk zaten de. Morlar geldi. Kırmızıların gelişi izle şimdi. Kırmızıları izliyorsun. Zınk diye 93K tertemiz. Bu kadar abi. Bu kadar abi. Bu kadar abi. Mermilerle terapi. Kefret.